Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda standart hidrojen elektrotu yani namı diğer Şi pilini anlatacağız. Elementlerin elektropil potansiyellerini bulabilmeleri için, hesaplayabilmeleri için bir tane element standart kabul etmek zorundalar. Çünkü ancak aradaki fark ölçülebiliyor. Bu yüzden hidrojeni standart kabul etmişler. Biz hidrojenin indirgenmesinin de yükseltgenmesinin de elektropil potansiyelini sıfır virgül sıfır sıfır volt olarak alırız. Hidrojeni standart kabul ettikleri için biz metalleri hidrojenden aktif metaller ve hidrojenden daha az aktif metaller şeklinde aldık. Burada hidrojeni baz almamızın sebebi hidrojenin standart kabul edilmesiydi. yirmi beş santigrat derecede bir atmosfer hidrojen gazıyla oluşturulan hidrojen elektrotu için sıfır virgül sıfır sıfır volt şeklinde söylüyoruz. İndirgenmesi ya da yükseltgenmesi için. Peki buraya sıfır virgül sıfır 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 değil de sadece sıfır volt yazılmış olsaydı farklı olur muydu sizce? Yani buradaki virgülden sonraki sıfırları yazmalarının anlamı nedir? Matematiksel olarak tamamen aynı. Ancak tabii ki virgülden sonraki sıfırların kimyasal olarak bir anlamı var. Bu ne demek? Der ki bize, ben bu ölçümü yaparken kullandığım materyaller virgülden sonra üç basamak duyarlılıkta ölçüm yapılacaktır. Yani virgülden sonraki dördüncü basamağın beşinci basamak hakkında ben sana net bir şey söylemiyorum der. Ve bu şekilde Şi pili az önce söylediğimiz gibi standart şartlarda yani yirmi beş santigrat derecede bir atmosfer basıncı altında bir molarlık hidroklorik asit ile beraber oluşturulan hidrojen elektrotudur. Nedir? Biz bunu referans kabul ediyoruz. Referans kabul ettiğimiz için hidrojenin indirgenme ve yükseltgenme potansiyeli sıfır olarak alınır.
Ee, ve bu olay tabii ki yirmi beş santigrat derece sıcaklık ve bir atmosfer dediğimize göre sıcaklığa, basınca, işte bir molar dediğimize göre çözeltinin derişimine bağlı bir ifadedir. Standart koşullarda ölçüm yaparız. Ee, elektropil potansiyelini kendi başına ölçebilmemiz mümkün olmadığı için bir tane referans kabul etmek zorundalar. O da hidrojeni referans kabul etmişler. Eğer ki hidrojeni değil de başka bir elementi standart kabul etmiş olsaydık, o zaman her bir element için okuyacağımız, söyleyeceğimiz e, pil potansiyeli değeri farklı olurdu. Ancak aradaki fark aynı olurdu. Bize zaten pil potansiyelini oluşturan aradaki farklardır. Yani sonucum değişmemiş olacak. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Biz boyumuzu e, ölçerken tabanı referans kabul ediyoruz. Deseydik ki sınıfta herkesin nasılsa masa kadar boyu var. Biz masadan sonrasını ölçelim deseydik, o zaman ben boyumu ifade ettiğim rakamlar, sayılar değişecekti. Ancak bir başka arkadaşımla aramdaki fark değişmeyecekti. İşte bu yüzden hidrojen değil de bir başka element referans kabul edilmiş olsaydı, e, çinko için farklı bir değer söyleyecektim ama pilimin pil potansiyeli değişmemiş olacaktı. Sonuç değişmeyecekti. Hemen bakalım şiir pilinde ne yapıyoruz? Hidrojen indirgense de yükseltgense de zaten sıfırdır. Bunu biliyorum. Şurada platin elektrot kullanıyoruz. Platin <coughs> elektrot kullanmamın sebebi nedir? Platin hidrojenden daha az aktif bir metaldir. Hatta soy metaldir. Hemen bir hatırlayalım isterseniz. Hidrojenden daha az aktif metal dediklerimiz bizim kimlerdir? Haydi, Teter, avucuma, ağla dediğimiz metallerdir. Buradaki platin ve altın soy metaldir ve sadece kral suyuyla tepkimeye girer. Yani yalnız başına tek bir asitle, ben buraya nitrik asit de koysam, hidroklorik asit de koysam tepkimeye girmeyecektir. Sadece iletkenliği sağlayacaktır. Bu açıdan bizim için önemli. Daha sonra buraya ise çinko konulmuş şu anda. Ee, ölçmek istediğim metalimi koyuyorum. Bu sistemde hidrojen indirgenmiş olsa da yükseltgenmiş olsa da nedir? E, sıfır olacaktır. Bu yüzden pilin voltmetresinden okuduğum ifade diğer elemente aittir diyoruz. Biz burada hidrojenden daha az aktif metaller arasında bulunmadığına göre çinko hidrojenden aktif bir metaldir.
Ve dolayısıyla çinko yükseltgenmektedir. Elektronlarını verir ve yükseltgenir. Hatırlayalım daha önceki aktiflik videolarından da aktifliği büyük olan neydi? Elektron vererek yükseltgenecektir. Çözeltinin içerisine, bileşiğin içerisine geçer. Katı halde, elementel halde kalmaz diyorduk. Ee, daha sonra buraya baktığınız zaman çinko yükseltgendiğine göre dolayısıyla hidrojen de indirgenecek ve H iki gazını oluşturacak. Hemen o zaman buna dair bir soru bakalım. Şimdi böyle bir sistemim var. Hidrojen elektrotu var bu tarafta, bu tarafta da gümüş elektrot bulunmakta. Biz pil potansiyelini sıfır virgül yedi yüz yetmiş dokuz, yedi yüz doksan dokuz şeklinde e, okumuşuz şuradaki voltmetre ifademizden. Şimdi neydi? Hemen bir öncesine geri dönmek istiyorum. Haydi Peter avucuma ağla demiştik. Dolayısıyla gümüşte hidrojenden daha az aktif metaller arasında. Yani burada ne olacak? Hidrojenimiz yükseltgenecek, elektron verecek hidrojen. Yani H iki gazı elektronlarını verir. Böyle iki H artı şeklinde olur. Bunun elektropil potansiyelinin sıfır virgül sıfır sıfır volt olduğunu zaten biz biliyoruz. Hidrojen elektronları verdi. Elektronları verdiğine göre iletken telden elektronlar anottan katota doğru hareket eder. Şu şekilde elektron yönü yanlış verilmiş. Oraya takılmayın. Elektronlarımız anottan katoda doğru hareket edecekler. Gümüşe doğru geldi elektronlar. Gümüş artı yüklü. Katot kabındaki katyonlar indirgenir. Bakın bu cümle çok önemli. Size e, katot kabındaki katyonların farklı olduğu sorularda yanlış yaptırtır. Buraya dikkat edin. Her zaman için katot kabındaki katyonlar indirgenir. Burasını da bilmiyorum. Zaten amacım, bu deneyi yapmaktaki amacım benim burayı ölçmek. Hemen pil tepkimemizi yaptık. Alınan verilen elektron sayıları eşit olmalı. Eşitleyebilmek için hemen iki ile çarpıyorum burayı. Evet, artık alınan verilen elektron sayılarımız eşit. Öyleyse toplayarak pil tepkimemizi yazmış olduk. H iki gaz iki gümüş artı iki H artı artı iki gümüş katısı şeklinde. İşte bu benim pil tepkimem. Pil potansiyelimizi okumuşuz ve bizim buradan okuduğumuz E pil dediğimiz ifademiz sıfır virgül genellikle seksen diye e, yuvarlanılarak kullanılır gümüş. yedi yüz doksan dokuzmuş. E burası sıfır olduğuna göre öyleyse biz buradan hemen gümüşün elektropil potansiyelinin sıfır virgül yedi yüz doksan dokuz volt olduğunu bulmuş, çıkartmış oluruz. Hatırlayalım. Neydi? Tuz köprüsündeki de anyonlar anot tarafa, katyonlar da katot tarafına doğru hareket edecekti. Bizim anyonlarımız anot tarafı yani hidrojen tarafına doğru. Şurasına anot demiştik çünkü. Anyonlar anota doğru hareket hareket ettiler. Katyonlar da katoda doğru hareket ettiler. Evet, şimdi böyle bir soruyla karşı karşıya kaldık. Şimdiye kadar gördüğümüz sorularda hep ne vardı? İki tane denklem vardı. Burada üç tane denklem olduğu zaman genellikle kafanız karışıyor. Bu soru tipine lütfen dikkat edin. Dikkatle bakın. Şimdi öncelikle ilk yapacağım işlem anot katot seçimini yapabilmektir. Anot katot seçimini neye göre yapıyorum? Şuradaki metallere göre yapıyorum. Yani çinko ve gümüşe göre biz anot katot seçimi yapacağız. Hidrojeni şu anda hiç görmüyorum. Burada neler verilmiş bize? Elektronları almış, yani indirgenmeler verilmiş. Hemen köşeye kimya yazıyorum, kodlamamı yazıyorum. İndirgenmeler verildiğine göre indirgenmesi büyük olan katottur. İndirgenmesi büyük olan katot. Kim büyük? Gümüş büyük. O zaman gümüşün katot olduğunu, çinkonun ise anot olduğunu söylüyorum. Anotta yükseltgenme olayı gerçekleşiyordu. Hemen yükseltgeyelim o zaman ve anot tepkimemizi yazmış olalım. Çinko katısı yükseltgeniyor.
Çinko artı iki artı iki elektron konumuna geldi. Şimdi ne yaptık? Pil tepkimemizi ters çevirdik. Bu arada hemen bir dipnot açmak istiyorum burada. Ee, şu cümlemi dikkatle not alın lütfen. Pil tepkimesini ters çevirirsem elektropil potansiyelinin işareti değişir. Ancak pil tepkimesi herhangi bir sayı ile çarpılırsa elektropil potansiyelinin sayısal değerinde hiçbir değişme olmaz. Çünkü madde miktarına bağlı değildir. Aktiflikle, yani kimyasal tepkimeye girebilmeyle alakalı bir durumdur. Yani elektropil potansiyelinin sadece işareti değişebilir tepkimenin yönü değişirse. Sayısal değeri hiçbir zaman değişmez. Şimdi öyleyse devam ettim. Çinkonun yükseltgenme potansiyelini yazdığıma göre artık şuradaki işaret değişiyor ve artı halinde yazıyorum. Evet, şu şekilde yazdım. Volt birim olarak da. Sonra hemen olaya da bakıyorum. Çinko ne yaptı? Çinko katılar çinko artı ikilere dönüştü. Verilen elektronlar anottan katota doğru hareket ettiler. Az önceki önemli dediğim cümleyi hatırlayın. Katot kabındaki katyonlar indirgenecek. Şimdi katot kabımda benim ne var? Hidroklorik asitim var. Şurayı görmeyin gençler. Düzeltirken burayı atlamışım. Katot kabımda ne var? Haşartılar var. Haşartılar olduğuna göre indirgenecek olan da haşartılar. Benim çözeltimde gümüşüm yok. Gümüşüm olmadığı için de indirgenemiyor. Ne yapacak? iki H artı iletken telden gelen elektronları alacaklar ve H iki gazını oluşturacaklar. Buradan ne oldu? Katot kabından gaz çıkışı gerçekleşti. H iki gazı açığa çıktı. Bunun elektropil potansiyeli değeri de sıfır virgül sıfır sıfır volttur. Yani benim katot tepkimem hidrojenin indirgenmesi tepkimesi.
Hemen biz buradan pil tepkimesine bakacak olursak, alınan verilen elektron sayıları eşit. O zaman pil tepkimesi için çinko katı artı iki H artı çinko artı iki artı H iki gaz konumuna geldik. Ve bizim buradan elde ettiğimiz elektropil potansiyelimiz sıfır virgül yedi yüz altmış üç volttur gençler. Evet, önemli bir soru tipiydi. Ee, önemli bir video oldu. Son olarak şöylece bir tekrar edelim. Ne oldu? Ee, anot katot seçimini yapabilmek için elektrotlarıma baktım. Çinko elektrot ve gümüş elektrotum vardı. Buna göre anot katot seçimini yaptık. İletken telden gelen elektronlar katot kabındaki katyonları indirgedi. Katot kabında H artılar olduğu için H artılar indirgendi. Katot elektrotunda kütle artışı gerçekleşmedi. Söylerken demiştik ki her zaman olmaz, buraya dikkat demiştik. İşte burada anot elektrotunun kütlesi azalırken katot elektrotunun kütlesi artmadı. Buradan bir gaz çıkışı gerçekleşti. H artı derişimi azaldığı için pH'ın arttığını söyleyebilirsiniz. Ee, burada ve pil potansiyelimizin çinkonun yükseltgenmesine eşit olduğunu söyleriz. Görüşürüz gençler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.